Merhabalar, seri 1 bölüm 26 ile devam ediyoruz ve soru 1 ile başlayalım. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Kök 108, 108 sayısının asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böl 54, 2'ye böl 27, 3'e böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Çiftleri paket yap, bir tanesini al. Çiftleri paket yap, bir tanesini al. Aldıklarını çarp. 2 çarpı 3 6 olur. Paket yapıp çarptıklarımız dışarı yazılır. Paket yapmadığımız sayı içeride kalır. Artı diyelim. 75 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 2'ye bölünmez, 3'e bölünür 25, 5'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. Çiftleri paket yap, bir tanesini al. Aldığımız dışarı yazılır. Alamadığımız içeri yazılır. 3 içeri yazıldı. Artı 27 sayısının asal çarpanlarını bulalım. 3'e böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. Çiftleri paket yap, bir tanesini al. Aldığımız dışarıda, alamadığımız 3 sayısı ise kök içine yazılır. Köklü sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmemiz için köklerin aynı olması gerekiyordu ve burada köklerimiz aynı. Toplama işlemi yapabiliriz. 6 artı 5 11, 11 artı 3 ise 14 olur. Cevabımız 14 kök 3 Ceyhan olur. Bu soruyu daha kısa bir yol ile çözelim. Kök 108 artı kök 75 artı kök 27. Bunlar devamlı karşımıza çıkacak sayılar olduğu için biz bunlara bilindik sayılar demiştik. 108 sayısı 36 çarpı 3'e eşittir. Artı 75 sayısı 25 çarpı 3'e eşittir. Artı 27 sayısı ise 9 çarpı 3'e eşittir. 36 sayısı kök dışına 6 olarak çıkar. 6 kök 3 olur. 25 sayısı kök dışına 5 olarak çıkar. 5 kök 3 olur. 9 sayısı kök dışına 3 olarak çıkar ve 3 kök 3 olur. Köklü sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmek için köklerin aynı olması gerekiyordu ve burada aynı toplama işlemi yapabiliriz. 6 artı 5 11, 11 artı 3 ise 14 kök 3 olarak çıkar ve yine cevabımız Ceyhan olur. Soru 2 ile devam ediyoruz. 40 sayısı 4 çarpı 10'dur. 90 sayısı 9 çarpı 10'dur. Eksi 160 sayısı ise 16 çarpı 10'dur. 4 sayısı kök dışına 2 olarak çıkar. 2 kök 10 olur. Artı 9 sayısı kök dışına 3 olarak çıkar. 3 kök 10 olur. Eksi 16 sayısı kök dışına 4 olarak çıkar ve 4 kök 10 olur. Köklü sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmemiz için köklerin aynı olması gerekiyordu. Burada yine aynılar. Bu yüzden toplama ya da çıkarma işlemi yapabiliriz. 2 artı 3 5, 5 eksi 4 ise 1 olur. 1 kök 10 olarak cevabımız çıkar. Aynı zamanda 1 kök 10 kök 10 olarak da okunabilir. Buradan cevabımız Bursa çıkar. Soru 3 ile devam ediyoruz. 400 sayısı 20'nin karesidir. Eksi 900 sayısı 30'un karesidir. Artı 1600 sayısı 40'ın karesidir. 20'nin karesi kök dışına 20 olarak çıkar. 30'un karesi kök dışına 30 olarak çıkar. 40'ın karesi kök dışına 40 olarak çıkar. 20 eksi 30 eksi 10 eksi 10 artı 40 ise artı 30 yapar. Buradan cevabımız Denizli olur. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. 3'ün karesi kök dışına 3 olarak çıkar. 4'ün karesi kök dışına 4 olarak çıkar. 8'in karesi kök dışına 8 olarak çıkar. 15'in karesi kök dışına 15 olarak çıkar dersek yanlış yapmış oluruz. Tekrar geri alalım. Köklü sayının içinde toplama ya da çıkarma işlemi varsa önce toplama varsa toplama, çıkarma işlemi varsa çıkarma işlemi yapılır. Sonra kök dışına çıkartılır. Biz de bu şekilde doğru olanı yapalım. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 artı 8'in karesi 64, 15'in karesi 225 eksi 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144 olur. 9 artı 16 25, 64 artı 225 289 eksi 25 artı 144 169. 25 sayısı kök dışına 5 olarak çıkar. 289 sayısı 17'nin karesidir. Bu yüzden dışarı 17 olarak çıkar. Eksi 169 sayısı 13'ün karesidir. Bu yüzden kök dışına 13 olarak çıkar. 5 artı 17 22, 22 eksi 13 ise 9 olarak çıkar. Buradan cevabımız Ceyhan olur. Soru 5 ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle sorumuzu yazalım. Bu soruyu asal çarpanlarına ayırmadan elindeki sayılar yöntemiyle yapalım. 80 sayısı 16 çarpı 5'tir. Eksi 45 sayısı 9 çarpı 5'tir. Artı 20 sayısı 4 çarpı 5'tir. Eksi 125 sayısı ise 25 çarpı 5'e eşittir. 16 sayısı kök dışına 4 olarak çıkar. 4 kök 5 olur. Eksi 9 sayısı kök dışına 3 olarak çıkar. 3 kök 5 olur. Artı 4 sayısı kök dışına 2 olarak çıkar ama dışında bulunan sayı ile çarpılır ve 2 çarpı 2'den 4 kök 5 olur. Eksi 25 sayısı kök dışına 5 olarak çıkar ve dışında bulunan 3 sayısı ile çarpıldığı zaman 5 çarpı 3'ten 15 kök 5 olarak çıkar. Artıları kendi aralarında toplarsa artı 4 artı 4 daha 8 kök 5 olur. Eksileri kendi arasında toplarsak eksi 3 eksi 15 daha eksi 18 kök 5 olur. 8'in önünde görünmeyen artı var. Zıt işaretli olduğu için çıkarma işlemi yapılır. 18'den 8 çıktı 10 ve büyük olanın işareti alınır. Eksi 10 kök 5 cevabımız çıkar. Buradan cevabımız Adana olur. Soru 6 ile devam ediyoruz. 2 kök 32 sayısı 16 çarpı 2'dir. Eksi 64 sayısı 8'in karesidir. Artı 128 sayısı 64 çarpı 2'dir. Eksi 8 sayısı 4 çarpı 2'dir. 16 sayısı kök dışına 4 olarak çıkar ve dışında bulunan 2 ile çarpılır. 4 çarpı 2'den 8 kök 2 olur. Eksi 8'in karesi kök dışına 8 olarak çıkar. Artı 64 sayısı kök dışına 8 olarak çıkar ve dışında bulunan 3 ile çarpıldığı zaman 24 kök 2 olur. Eksi 4 sayısı kök dışına 2 olarak çıkar ve dışında bulunan 2 ile çarpıldığı zaman 4 kök 2'ye eşit olur. Köklü sayılarda toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmemiz için köklerin aynı olması gerekiyordu. Aynı olanları toplayalım ya da çıkartalım. Artı 8, 24 daha 32 yapar. 32 eksi 4 ise 28 kök 2 yapar. Bir de eksi 8'imiz var. Bu işlem burada biter ve daha da devam etmez. Çünkü kökler aynı değil. Buradan bizim cevabımız 28 kök 2 eksi 8 Ceyhan olarak çıkar. Soru 7 ile devam ediyoruz. İşlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. 441 sayısı 21'in karesidir. Artı 169 sayısı 13'ün karesidir. Eksi 625 sayısı 25'in karesidir. Eksi 144 sayısı 12'nin karesidir. Artı 121 sayısı ise 11'in karesidir. 21'in karesi kök dışına 21 olarak çıkar. Artı 13'ün karesi kök dışına 13 olarak çıkar ve dışarıda bulunan sayı ile çarpıldığı zaman 26 olur. Eksi 25'in karesi kök dışına 25 olarak çıkar ve dışında bulunan 3 ile çarpıldığı zaman 75 olur. Eksi 12'nin karesi kök dışına 12 olarak çıkar ve dışında bulunan 4 ile çarpıldığı zaman 48 olur. Artı 11'in karesi kök dışına 11 olarak çıkar ve dışında bulunan 5 ile çarpıldığı zaman 55 olur. Artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında toplayalım. Buradan artı 102 eksi 123 olarak çıktı. Artı 102 eksi 23 ise eksi 21'dir ve cevabımız Ceyhan olur. Soru 8. Alanı 48 cm kare olan birbirine eş 4 kare yan yana birleştirilerek elde edilen şeklin çevresi kaç santimetredir diye sorulmuş. Birbirine eş 4 tane karemiz var ve bu karelerden bir tanesinin alanı 48 santimetre kare olarak verilmiş. Kare olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit olacak. Bir kenarı A olursa diğer kenarı da A olacak ve karenin alanı A çarpı A'dan A karedir ve eşitmiş 48'e. A'nın karesini yok etmek için her iki tarafın karekökünü alıyoruz. A kare kök dışına A olarak çıkıyor. 48 sayısı ise 16 çarpı 3 eşittir ve 16 kök dışına 4 olarak çıkar ve A eşittir 4 kök 3 Olur. Bizim bulduğumuz karenin bir kenarının uzunluğu. Bir kenarının uzunluğuna 4 kök 3 yazarsak bize şeklin çevresi sorulmuştu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çarpı 4 kök 3 bize çevreyi verir. Köklü sayılarda çarpma işlemi dışındakiler ile dışındakiler çarpılır. 10 çarpı 4'ten cevabımız 40 kök 3 olarak çıkar ve Ceyhan olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi çalışmalar.